Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, dün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Bugüne de bakacak olursak bugün de dolarda bir eşik daha aşıldı bu kararla birlikte. Yani faiz kararından sonra dolar neredeyse %4'ten fazla yükseldi, değer kazandı. Son iki günde de Türk lirası değer kaybeden gelişen ülke para birimleri içinde en baş sıraya oturdu. Yurt dışından da bir sürü rakamlar geldi. Hepsini konuşacağız. BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül karşımızda. Merhaba Murat Bey, günaydın.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi günler.
Teşekkürler. Evet, dolar 9.61'i gördü. Ben artık her gün aynı cümleyi söylemekten sıkıldım ama hani gerçekten rekor tazeliyor. Her gün, her geçen gün biraz daha yükseliyor. Yurt dışından da işte çeşitli kurumlardan da beklentiler açıklandı. Örneğin UniCredit faiz kararı sonrası 2021 için dolar TL tahminini 1 lira 20 kuruş arttırdı. Yani 10.5'e çıkardı denilebilir. JP Morgan'dan enflasyon için bir tahmin geldi. O da 16.7 idi. O da 19.9'a çıkardı. Bunun gibi daha pek çok kuruluştan farklı farklı açıklamalar geliyor. Faiz indiriminin beklentileri hala devam ediyor. Önümüzdeki ayda böyle bir beklenti var. Tüm bunları toparlayacak olursak nasıl bir tablomuz var? Hiç iç açıcı olmadığını biliyorum ama.
Şimdi önce şunu söylemek lazım. Hani bu Karabağ Savaşı'ndan sonra Aliyev'in bir ne oldu Paşinyan diye seslenişi vardı ya, bizim de aynı şekilde ne oldu Kavcıoğlu dememiz lazım. Hani faiz indirimiyle kurlar arasında bir ilişki yoktu. Yani herhalde bundan sonra bu lafı söyleyene tefe koyarlar. Kurlar artıyor, artacak da. Biz bunu senin programında defalarca söyledik. Yetkili ve etkili kişileri uyardık. Bakın bunu yaparsanız bu olur dedik. OVP'deki hesabın şaşacağını, bu onların hesabı olduğunu, yıl sonunda kurun çift taneyi rahat bulacağını, hele hele böyle yapılırsa rahat bulacağını söylemiştik. Üstüne de dış bir şok olmaması, yani bu işte FED'den radikal bir hareket gelmemesi, CAATSA yaptırımları ve benzeri bir şey olmaması, Avrupa Birliği ile çatışılmaması, Rusya ile çatışılmaması gibi bir dizi şey söylemiştik. Bu arada bugün seninle konuşuyoruz. Bu gri liste işi patladı.
Evet.
Dolayısıyla kurlar yükselecek. Kurlar yükseldiği zaman enflasyon da yükselecek. Nihayetinde şimdi 20 yıldır başımızın etini yiyorlar. Faiz sebep enflasyon sonuçtur. Faiz sebep enflasyon sonuçtur. Faiz her türlü kötülüğün anasıdır, babasıdır gibi İslami ekolde yaygın olan garip bir iktisat teorisi, tutarlılığı olmayan bir iktisat yorumuyla karşımıza geliyorlar. Erdoğan uzun zamandır bunu test etmek istiyordu. Financial Times'ın çok güzel bir şey oldu, kitabı oldu. Central Bank of Erdoğan. Yani artık Erdoğan'ın Merkez Bankası'na dönüştü. Bu karar Erdoğan'ın kararıdır. Bu kararın elbette bir siyasi bedeli olacak. Eğer Erdoğan'ın dediği tutar, enflasyon bu şekilde düşerse biz özür dileyeceğiz. Kusura bakma usta senmişsin, biz bu işi bilmiyormuşuz diyeceğiz. Ama tam tersi olur. Bu işin sonunda enflasyon patlar, Türkiye'nin borçları ödenemez ve hatta zincirleme iflaslar gelirse o zaman da Erdoğan bunun bedelini sandıkta ödeyecek. Yani artık beni kandırdılar, işte şu yaptı bu yaptı diye sığınacağı bir şey yok. Bu karar tamamen Erdoğan'ın kararıdır. Yani bu işte Şahap Kavcıoğlu vesaire bunların hepsi figürandır.
Hı hı.
Herhangi bir söz hakları yoktur. Dolayısıyla bu kararın bedeli olumlu da olsa, olumsuz da olsa Erdoğan tarafından üstlenilecek. Ben çok olumsuz olacağını düşünüyorum. Türk halkının çok fakirleşeceğini, yoksullaşacağını ve bu işlerde ısrar edilirse bir takım ihtiyaçlarını gideremez hale geleceğini. Yani 70'li yıllarda nasıl petrol bulamıyorduk, işte bir sürü malın yokluğu çekiliyordu.
Evet.
Sonuçta Türkiye bir borç ödeme krizine düşebilir. Şu anda CDS'ler zaten bunu gösteriyor. Bütün dünya Türkiye borçlarını çeviremeyecek. Tabii bu döviz cinsinden borçlarını çeviremeyecek, ödeyemeyecek diye düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum işin açığı. Yani Türkiye Abdülhamit iflası ve Menderes iflasından sonra sanıyorum 3. iflas dönemine gidiyor. Türkiye bir nokta gelecek, dış borçlarını çeviremez olacak. Çeviremeyince de ya ben bunları ödeyemiyorum diyecek. Ve devletler öyle iflas etti diye haraç mezat satılmıyor. Ne oluyor? Oturuyorlar. İşte borçlar yeniden yapılandırılıyor. Yeni vadeye bağlanıyor. Bir takım siyasi, iktisadi tavizler alınıyor. Borç vadeye yayılıyor. Göreceğimiz böyle bir tablo olacaktır diye düşünüyorum. Bütün belirtiler, yani bu çok karamsar gelmiş olabilir ama bütün belirtiler bu yönde.
Evet.
Şimdi bunlar yapılırken böyle absürt yollar, işte kara parayı çekecek bir takım yol ve yöntemler de yapılıyor. Belki biraz bunu da konuşmak istersin.
Evet. Ya onu da konuşacağım. Özellikle bu gri listeyi gerçekten çok merak ediyorum. Onu da konuşmak istiyorum ama şunu da sormak istiyorum. Siz az önce dediniz ki, yani daha önceki programlarımızda da söylemiştiniz. Dışarıdan bir müdahale olmazsa dışarıdaki gelişmeler bizi etkilemezse demiştiniz kurlar için. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin varlık alımı azaltılması kararı için çok kısa bir süre kaldı. Velev ki bir de öyle bir şey gelirse bu faiz indiriminin üzerine yakın bir tarihte o zaman ne olacak durumumuz? Çok daha kötü bir tablo olacak, değil mi?
Şimdi Amerika'nın takvimi açıklandı. Aşağı yukarı 2022 ortasına kadar bu varlık alımını sona erdireceklerini söylediler.
Evet.
Bu başladığı anda bunun depremi gelecektir. Dolar kıymetlenecektir. Şimdi Merkez Bankası'nın eli kolu bağlı, kum torbasına dönmüş sopa yiyor. Faiz arttırmak bir silahtır. Elinden o silahı aldı Erdoğan. Rezervleri yok. Eksi de herkes biliyor yani olmayan parayı satamayacağını, sattığı paranın da açığa satış olacağını herkes biliyor. Dolayısıyla piyasaya müdahale edebileceği bir silah yok. Elindeki silahları aldılar. Bunu senin programında söylemiştik. Kızılderili bölgesine silahsız mühimmatsız yolladılar. Sonuçları olacaktır. Ama ben sadece Fed'in varlık alımlarından bahsetmedim. Bakın, Türkiye peş peşe iki tane olay yaşadı.
Hı hı.
Bir tanesi 10 büyükelçinin Osman Kavala konusunda uyarması, Türkiye'nin bir hukuk devleti olmaktan uzaklaştığını söylemesi.
Evet. Evet. Hala da yankıları devam ediyor. Doğru.
Bu <clears throat> efti püftü bir olay değil, çok ciddi bir olaydır. İkincisi bu son gelen gri listeye alınma. Da Turbun Büyüğü heybede Halkbank davası, CAATSA yaptırımları ve benzeri yaptırımlar var bu S-400'ler yüzünden. F-35 projesinden şutlandık. Şimdi oraya verdiğimiz peşinatı nasıl alırız diye düşünüyorlar.
Evet.
Burada herhalde ilk defa senin programında dile getirecekler. Bırak peşinatı, Türkiye projeye zarar vermekten dolayı bir tazminat ödemeye mahkum edilmesin de.
Eyvah eyvah.
Yani sonuçta bir işe ortak olarak girersen ve ortaklık kurallarını ihlal edersen ve proje oradan zarar görürse bu Batılılar anlaşma işlerini iyi bilir.
Evet.
İçerisine öyle bir madde koymuş olabilirler.
Evet. Peki onu da göreceğiz o zaman. Peki gri listeye dönecek olursak bu gri liste neyi anlatıyor? Nedir bu gri liste? Neden girdik?
Şimdi gri liste aslında çok tehlikeli bir olay. Bu gri liste terörün finansmanı ve kara parayla mücadele konusunda OECD ülkelerinin aldığı bir karar uyarınca gerçekleşti. Burada kara parayla ve uyuşturucunun kara parayla ve terörün finansmanıyla yeterince mücadele edemeyen veya etmeyen bilinçli olarak ülkeler önce gri listeye alınıyor, sonra kara listeye alınıyor. Kara listede işte İran gibi, Kuzey Kore gibi ülkeler var. Şimdi zaten Amerika'nın hasımlarıyla mücadele yasası kapsamında şu anda Türkiye'ye yaptırımlar uygulanıyor. Uygulanmıyor değil, uygulanıyor. Sadece yaptırımların en hafifleri uygulanıyor şu anda. Daha ağırlarının uygulanmasında Kongre istiyor. Şimdi bakın son aylarda olan olaylar. İktidarın küçük ortağı bir mafya liderine liderini ziyaret etti. İşte bir mafya lideri ana muhalefet partisi liderini tehdit etti açıkça.
Başka bir mafya lideri yurt dışından Türkiye'deki kara para trafiği, suç parası, bürokrasi ve siyasetin suça nasıl bulaştığı ile ilgili çarşaf çarşaf yalanlanamayan bir takım iddialarda bulundu. Bakıyorsunuz iktidarın önemli paydaşlarının önemli isimlerinden bir tanesi Burhan Kuzu ki anayasa profesörüdür zat halileri. İşte Zindaşti gibi bir uyuşturucu baronuyla iş çevirmekten dolayı itham altında. Başka konular da gündeme geldi. Bunu Sedat Peker de getirdi. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'ye diyorsun ki sen kara para aklama ve terörün finansmanı ile ilgili işleri yeterince yapmıyorsun. Ve orada kimse söylemedi. IŞİD vurgusu var. IŞİD ve El-Kaide vurgusu var. Terör örgütleriyle, yani bu terör örgütlerinin finansmanı ile ilgili gerekli takibatları yapmıyorsun deniyor. Bunların sonuçları çok ağır. Bakın şimdi bir yatırımcı kara paranın olduğu yere gelmez. Gelmez ya, yani bu tip organizasyonların, rüşvetin, yolsuzluğun vesairenin olduğu bir ülkeye gelmez. Avrupa ülkeleri arasında organize suçlar yüzünden en şaibeli ülke Türkiye'dir. Dünyada da 13. sıradadır. Yılbaşından bu yana Türkiye'ye 13 milyar dolar civarında kaynağı belirsiz, hani şu net hata noksan deniyor ya, kaynağı belirsiz para girdi.
Evet.
Yani varlık barışı diyorlar, o diyorlar, bu diyorlar. Kimin Türkiye'ye ne para getirdiği, burada ne para akladığı belli değil. İşte bu SBK Holding şayiaları. Ya var, var, var.
Doğru, var, değil mi?
Halkbank davası da budur bir noktada. Dolayısıyla bütün bunlar Türkiye'ye yatırımcı gelmesini, Türkiye'ye yatırım yapılmasını, Türkiye'ye borç verilmesini, bırak Türkiye ile ilişki kurulmasını güçleştiren işler. Şimdi bunların hepsi bir araya geldiği zaman dolar kurunun, euro kurunun artmasına şaşıracak bir şey yok yapın.
Evet, evet. Peki. Ben çok teşekkür ediyorum ama şey yapalım dilerseniz. Geçtiğimiz günlerde Merkez Bankası faiz ne yapacak diye izleyicilerimize de sormuştuk. Onlardan da yorum beklemiştik. Çok da güzel yorumlar gelmişti. Birebir nokta atışı yapan izleyicilerimiz de var. Örneğin Aziz Nair, Umut Yokuş ve Pınar Hanım, Pınarcan nokta atışı yapmışlar. 200 baz puan demişler. Gerçekten de öyle oldu. Ama tabii 200 ile 300 arasında olabilir öngörüsünde olanlar da var. İşte Egemen Polat, Doçent Doktor Hakan Ergün o 175 baz puan demiş ama yine de çok yaklaşmış 200'e. Mehmet Ayfer 200 ile 300 demiş. Yine Yusuf Demir 250 ile 300 baz puan arasında değişecek şeklinde yorumlar da gelmiş. Bunları da tekrar paylaşmış olalım izleyicilerimize de. Çok teşekkür edelim. Ayrıca bir şey daha hatırlatalım Murat Bey izleyicilerimize. Artık cumartesi günleri izleyicilerimizden yayınımıza bizimle beraber, yayında bizimle beraber olmak isteyen izleyicilerimizi yayına davet ediyoruz. Katılmak istiyorum hashtag ile yorumlara yazarlarsa yayınımızda seve seve onları ağırlarız, hep beraber sohbet ederiz diyelim. Size de teşekkür edelim. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.